Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz, başarılı oyuncumuz Özge Yağız yakın arkadaşlarıyla birlikte güzel bir paylaşım yaptı arkadaşlar. Spor hocası Kerem Söyler'in nişan törenine katılan güzeller güzel oyuncumuz işte güzelliğiyle göz okşamaya devam ediyor. En güzel ve en özel muhteşem görüntüleriyle, muhteşem paylaşımlarıyla sizleri mutlu etmeye devam eden güzeller güzel oyuncumuzun göz kamaştırıcı en güzel ve en tatlı görüntülerini, en muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.